Düzce Üniversitesi Hastanesi Çocuk Acil Servisi'nde çalışmalarda sona gelindiği bildirildi. Çocuk Acil Servisi'ndeki çalışmaları yerinde inceleyen Başhekim Profesör Doktor Cengiz Tuncer yaptığı açıklamada hizmet kalitesini arttırmak ve daha güvenli bir ortam oluşturmak için başlattığımız güçlendirme ve tadilat çalışmalarını hızlı bir şekilde tamamlama gayretindeyiz ifadesini kullandı. Üniversiteden yapılan açıklamada Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi bünyesinde yer alan Çocuk Acil Servisi'nde çocuk hastalara daha güvenli ve kaliteli sağlık hizmeti sunabilmek amacıyla başlatılan bakım, onarım ve deprem güçlendirme çalışmalarının sonuna gelindiği bildirildi. Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Cengiz Tuncer, Hastane Başmüdürü ve Başhekim Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Fuat Çetin, Başhekim Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Şükriye Özde, Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi ve Çocuk Acil Uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Ramazan Cahit Temizkan'la birlikte Çocuk Acil Servisindeki çalışmaları yerinde inceledi. Başhekim Profesör Doktor Tuncer, yüklenici firma yetkililerinden projedeki son durum hakkında bilgileri aldı. Çocuk acil serviste muayene, gözlem, çekim ve izolasyon odalarının son düzenlemeleri yapılarak minik hastaların daha konforlu bir ortamda tedavi hizmeti alması hedefleniyor. Çocuk acil serviste artırılan poliklinik sayısıyla hasta ve hasta yakınlarının bekleme sürelerinin azaltılarak hızla muayene edilmesi planlanıyor. yedi yirmi dört sağlık hizmeti veren çocuk acil servisinin Ekim ayı içerisinde yenilenen yerinde hizmet vermesi amaçlanıyor. Açıklamada görüşlerine yer verilen Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Cengiz Tuncer, hizmet kalitesini arttırmak ve daha güvenli bir ortam oluşturmak için başlattığımız güçlendirme ve tadilat çalışmalarını hızlı bir şekilde tamamlama gayretindeyiz. Bu süreçte göstermiş olduğunuz sabır için minnettarız ve sağlıklı günler diliyoruz ifadelerine yer verdi.